As One We Survive. Yıkıcı bir pandemi ile kıyameti yaşamış bir dünyada çocuğuna bakmakla sorumlu olan bir babanın hikayesini oynuyoruz. Tepeden bakış açısıyla ilerlediğimiz The Long Dark oyunun biraz daha vahşi bir versiyonuna benziyor. Oyunda temel amacımız güvenli bir base oluşturarak ailemiz ve diğer hayatta kalanlarla beraber bir koloni oluşturmak. Ayrıca hikayesinden bağımsız da bir survival modu ile kendi başımıza da açık dünyada maceralara dalabiliyoruz. Bu oyunda da etrafta ihtiyacımız olan malzemeleri toplayabilmek için açık dünyada loot'a çıkıyoruz. Tabi bu dünyada hayatta kalmaya çalışan tek insan biz değiliz. Hatta tek canlı da biz değiliz. Az olan kaynaklar için insanlar birbirleriyle ölümcül mücadelelere giriyor. Bu yüzden kendimizi korumamız ve gerektiğinde elimizi kana bulamamız gerekiyor. Anlayacağınız tam bir kıyamet sonrası evren. Kim dost kim düşman belli değil. Dışarıda bir de yabani bir hayat mevcut. Çeşit çeşit hayvanlar var. Ayı ve kurt gibi saldırgan olanlar olduğu gibi yanımıza yoldaş olarak alabileceğimiz köpekler de mevcut. Bir de karnımızı doyurmalık av hayvanları var. Böyle bir oyun için tatmin edici, kabul edilebilir bir savaş mekaniği var. Ben beğendim. Biraz düşmanların ölümlerinde tekrara düşüyor ve biraz garip kaçlanlar gözüme çarptı. Böyle kolları havaya açıp semaya kalkar gibi yere düşüyorlar. Onu da tabii pre-alpha sürecinde olduğu için üzerine çalışıp toparlarlar, çeşitlendirirler diye düşünüyorum. Olur da karakterimiz yaralanırsa da yaralarını güzel bakıp iyileşmek için bol bol da istirahat etmek gerekiyormuş. Yoksa enfeksiyon kapıp hastalanabiliyormuşuz. Öyle etraftan bulduğumuz cam paketleri veya yemekleri yiye yiye bir anda cam barımızı fullleyemiyormuşuz. O yüzden istirahat kısmı önemliymiş. Dost edindiğimiz insanlarla beraber kurduğumuz bir koloni sistemi mevcut. Gördüğümüz kadarıyla da istediğimiz gibi düzenleyip özelleştirebiliyoruz. Bu kısma çok detay verilmemiş olsa da malzemeler üretebildiğimiz istasyonlar ve insanların ihtiyaçları için üretim alanları tarzında yapılar olacakmış. Kolonimizdeki insanlarla beraber de görevlere çıkıp onlarla ilişkilerimizi geliştirebiliyormuşuz. Ama işte dediğim gibi çok detay verilmediği için kimle ne kadar bir sohbet etme mekaniği var burayı bilemiyoruz. Belki de State of Decay gibi yüzeyel bir sistemde olabilir. İlerleyen süreçlerde burada biraz daha bizi bilgilendirici şeyler görürüz diye düşünüyorum yine. Topladığımız eşyaları bir araya getirerek yeni şeyler üretebiliyoruz. Mesela evdeki perdeyi söküp bıçakla keserek bandaj yapabilmek gibi. Böyle basit bir crafting ekranı var. Bilerek bu şekilde kolay tutmak istemişler. İki sekme üzerinden eşyaları seçerek üretilebilecek eşyayı bu şekilde görebiliyoruz yine. Karakterimizde dikkat etmemiz gereken de 4 ana unsur mevcut. Açlık, susuzluk, yorgunluk ve sıcaklık. Bunları ihmal edersek veya hastalanma, yaralanma durumlarıyla karşılaşırsak canımız azalıyor ve bar en sona geldiğinde de ölüyoruz. Buna dikkat etmek lazım. Sonuçta oyunun amacı hayatta kalmaya çalışmak. Aslında videonun başında dediğim gibi The Long Dark oyununa benziyor konsept olarak. Bir hikayenin temelini oturtmuşlar. İşte kızımız hasta ve onu iyileştirebilmek için etrafta ilaçlar arıyoruz. Ona yardım edecek insanlarla bir araya gelip bir koloni kuruyoruz gibi. Fakat Oyuncular hikayeyi bir oynar, iki oynar. Sonrasında As One We Survive oyuncuların Steam kütüphanelerinin tozlu raflarına kaldırılır. Yapımcılar da bu olsun istemiyor. Bu yüzden tekrar tekrar oynayacağımız bir survival sistemi kurmaya çalışıyorlar. Öldün, baştan başla abicim. Bu sefer 10 gün değil de 11 gün yaşa, 12 gün yaşa. Bu şekilde bir döngüye sokmak istiyorlar. Aynı The Long Dark'taki gibi işte kastetmek istediğim kısım burasıydı. Tabi biraz görsel olarak da benzediği aşikar. Sadece bu kısımla da sınırlı değil. Oyun küçük bir ekip tarafından yaklaşık 2 yıldır geliştiriliyor. Kickstarter'dan bağış toplayarak bu işe girişmişler. En son bizlerle paylaştıkları bilgiler de 5 ay önceye ait. Hani para verip destekleyen insanlara belki daha güncel bilgiler geliyordur Discord topluluk üzerinden. Fakat resmi kanallar tarafından en son 5 ay önce bir duyuru geçilmiş. Bu sene içerisinde de oyunu çıkarmayı planlıyorlar ama biz biraz daha bilgilendirip oyun neye benziyor, neler var, neler yapmayı planlıyorlar, tam çıkış tarihi nedir gibi daha net bilgiler lazım aslında. Yüksek ihtimal erken erişim bir şekilde çıkıp özellikle survival modunun üzerine oyunu daha da inşa ederek geliştirmeye devam edecekler gibi. En azından bana öyle geldi. As One We Survive gördüğümde yine dikkatimi çeken oyunlardan birisiydi. Bu tür hayatta kalma oyunlarını seviyorum <laughs> anladığınız üzere. Ve sizlerle de paylaşmazsam olmaz diye düşünüyorum. Umarım bu da keyifle oynadığımız ucuz, altını çiziyorum, oyunlardan birisi olur. Bu videodan da bu kadardı. Biraz özet şeklinde size tanıtmak istedim. Bilgiler geldiğinde veya oyun çıktığında tekrardan eğer hani üzerine bahsetmeye değer bir şekilde karşılaşırsak devamını da anlatırız bu oyuna dair. Buna benzer içerikleri seviyorsanız abone olup destek olabilirsiniz. Ve canlı yayınlarımızı kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Artık bir sonraki içeriğimizde tekrar görüşmek üzere.